Arkadaşlar, yamuk ve paralel kenarla ilgili soru çözümlerimize devam edelim. Şimdi burada veriler D C ile A B paralel arkadaşlar. Bu bir yamuk yani. Onu baştan söyleyeyim, tamam mı? Şimdi A N uzunluğuna ben x desem, bakın burası x ise, görmüyor musun? iki x de D N'ye eşit. Bak, D N uzunluğu iki x'tir. Buraya kadar tamam mı? Şimdi bu L B ile C L de birbirine eşit. Nal bölü A B C D nedir? Şimdi şöyle yapacağım. Bak şimdi. Kalemin rengini mavi yapalım. Şimdi burası S ise bir x'e bir somon, iki x'e iki somon. Buraya kadar tamam. Peki. Şimdi N A L S ise alan A B C D'yi bilmiyorum değil mi? Tamam. O zaman burası üç S bak. D A L dal. Dal üçgeni üç S ise şu kısımla şu kısmın alanı ne? üç S. Hatırladınız mı? üç S artı üç S cevap S bölü altı S'ten bir bölü altıdır, soru bitti. İyi de hocam hani formül kullanmayacaktık, siz niye böyle yapıyorsunuz hocam? Tamam, formül kullanma sen. Sen bunu uzun uzun yap. Bir hani şey olsun sana. Tekrar olsun, tamam mı? Tamam. Şimdi soruyu okuyalım. Elbette bu bir yamuk arkadaşlar. Onu biliyorsunuz. Şekli biraz büyütebiliriz. Büyütelim ya biraz şekli. Bak şimdi. Pis, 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 pis. Bak buraya. Şekli büyütüyorum. Tamam. Büyük cemencik olsun cık. Tamam. Şimdi bu verileri yazalım. Bakın C E'ye X diyorum. C E X olsun. C E X. Bak üç x'tir E B. Arkadaşlar bu basit ama çoğu arkadaş bunu dahi yazamıyor yani. Sınavlarda biz göremiyoruz bunu bak. İyi düşün. Şimdi A B'ye Y diyelim. A B Ha bir dakika. Şura üç ya. üç Y diyelim. üç Y. Bak şimdi. A B'ye üç Y diyelim. Neden? Şimdi üç D C altı Y ise her tarafı üçe böl. iki Y'dir D C. Buraya kadar tamam mı? Bütün alanın K şu taralı kısmı oranını sormakta soru. Soruyu az çok anladınız mı? Tamam. Biz şunların paralel olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bu çizgiyi uzatsak bir bakıyorum. Şu çizgiyi uzatsam şöyle uzatalım, tamam mı? O çizgiyi uzattım. Bak şimdi.
Şöyle daha net olsun, tamam mı? Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. C K E üçgeni ile E A B üçgeni birbirine benzer arkadaşlar. Hatta bunu birazcık şununla, bunu birazcık renklendirelim. Bak. Bak şimdi. Bu ikisi birbirine benzer arkadaşlar. Bu iki üçgen kelebek benzerliği var. Görebildin mi? Tamam. O halde bu nasıl yazıyormuş? Bak bu da güzel. Fenerbahçe bak. Burada da bir Galatasaray var herhalde. Yok. Galatasaray sarı kırmızı mıydı? Evet. Bu daha hoş bir renk yani. Tamam. Şimdi x'e üç x. Bak şimdi. üç x, x, üç y, y. Bunu anladınız mı? Benzerlikten. Buraya kadar tamam mı? Şimdi buradan bir paralel çekiyorum arkadaşlar. Bakınız. Bir paralel çekiyorum. Bu A B doğrusuna. Aynı zamanda D C doğrusuna paralel. üç x, x iki y'den dolayı bak üç x bölü dört x benzerlik çekiyorum. üç x bölü dört x bire üç x bölü dört x eşittir. Şurası E F uzunluğu. Bak şimdi. E F uzunluğunun iki y'ye oranı. Bu durumda x'ler gider. ikiler sadeleşir. Ne gelir? üç bölü iki y. Şurası üç bölü iki y'dir arkadaşlar. Bu uzunluğu anladınız değil mi? O zaman üç bölü iki y'nin iki katı aşağıda üç y ise bir benzerlik daha var. F E K ile A K B arasında. Burası P ise burası iki P'dir. Hani bire iki oranı dedim ya. Burası C ise burası iki C'dir. Öte taraftan C K E üçgeni ile E A B üçgeni benzerdi hatırlayın. Burası üç P ise burası P olmak durumunda. bire üç oranı vardı burada hatırlayın. Şimdi soruyu artık çözebiliriz. Yani son bir aşamaya geldi. Fakat bir taramam lazım. Şurayı bir kopyalayayım. Bak şimdi. Şurada kopyala diyelim.
Kopyala. Aç öbür sayfayı. Tamam. Şimdi buraya yapıştır bakalım. Ee, şimdi bak. Bunu birazcık küçülteceğim. Yok, küçültmeyin. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada şöyle bir çizgiyi çeksem. Bak o rengi de değiştirelim. Az kaldı. Bak şimdi burayı şöyle yapsam. Bura S ise burası üç S midir? Şimdi P'ye S, P'ye S. Doğru mu? iki C'ye dört S bak. Şu K B'ye bak. iki C'ye dört S. O zaman e, burası C idi. Bir dakika. Şurası şu kısım C idi bak. İyi düşün. Ama yukarısı ne? F D uzunluğu ne? Ona bakalım. üç P, iki P, iki P. O zaman şurası C'ymiş arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla üç C'ye üç S, iki C'ye yok üç C, iki C'ye dört S, iki katı. O zaman burası iki S'tir arkadaşlar. Şimdi iyi düşünün. iki P'ye bak şimdi şurada iki P'ye S, S, iki S, dört S. iki P'ye dört S, iki P'ye dört S. Bunu da anladınız. iki C'ye dört S, iki C'ye dört S. O halde sorumuz bitti arkadaşlar. Hele hani hele şükür bitti. Bak şimdi üç S'tir yukarının, ha yok tamamının alanını soruyormuş. O zaman toplayalım hepsini. dört S, dört S daha sekiz S. on bir S, üç S daha on dört S, S daha on beş S. Yukarısı on beş S. Taralı kısımda üç S arkadaşlar. Cevap beş birim. Bu kadar. Şimdi şey de söyleyeyim, ben yani on beş on altı senedir hiçbir dersime hani soruları ezberlemem yani. Soruyu o an. Hani bir böyle tiyatro oyunlarında televizyonda bazen çıkıyor. Ne diyor mesela televizyonda? Hop çok gittik. Bir şey deniyor hani, ha buldum, doğaçlama. Doğaçlama hani diye bir durum var yani, haberiniz olsun. Doğaçlama derken neyi kastediyorlar orada? O an. O an yazıyorlar. O an ne gelirse aklına. Hani öyle düşünün. Bu soruyu da çözelim. Mola vereceğim size, tamam? Hadi bakalım. Şuradan yapıştır. Bunu at. Yapıştır.
Şimdi bu soruya bakalım arkadaşlar. Soruyu okuyalım. A B C'de bir yamuk, A B yirmi beş, C B on iki, D C on, A D'de dokuz olduğuna göre alan nedir? Ben hiç düşünmeden doğaçlama dedik ya, bir paralel çeksem. Tabi biraz daha doğru dürüst olsun. Burası on. Bu yamuk ya. Karşısı on ise on. Burada dokuz. yirmi beşten on çıktı on beş. Şimdi dokuz, on iki, on beş burası doksandır. Bu nereden bildiniz hocam? Tecrübe ve Pisagor yardımıyla bulunuyor. Tamam. O halde bakın şu üçgenin alanı, şu üçgenin alanı dokuz çarpı on iki, dokuz çarpı on iki bölü ikiden altı kere dokuz elli dört. Şimdi buradan karşıma şu çıkıyor. Bak şimdi. Şurası elli dörtmüş yavru ceylan. O zaman bunu şöyle düşün. on beş ayya elli dört birim kare alan düşmüşse bak şimdi. on ayya ne düşmüş? üçe böl on sekiz. iki ile çarp otuz altı. Oran orantıdan ben burayı otuz altı buldum. Burada otuz altıdır. otuz altı, otuz altı, yetmiş iki, yetmiş, yetmiş iki, dört daha, yetmiş altı, elli daha, yüz yirmi altı. Bütün alan yüz yirmi altı birim karedir. Soru bitti. Şimdi buradaki oran orantıyı kısaca söyleyeyim. on beşe elli dört ise onla ne? Ben şimdi burada içler dışlar çarpımı yapıyorum. on beş çarpı soru işareti eşittir on çarpı elli dört. Şimdi üçe böl, beşe böl üç, beşe böl iki. üçe böl bir, elli dördü üçe böl on sekiz. iki kere on sekiz otuz altı. Buradan geliyor. Tamam. Başka bir çalışmamızda görüşmek ümidiyle. Allah'a ısmarladık.